Takıl bana, hızlı yaşa, haydi ama!
Hülya Avşar size Aprilla Extrema marka 3 yarış motosikleti armağan ediyor. 0900 910 11 11 arayın. Süper Aprillalar hayatınıza hız katsın. Çok arayın, şansınızı arttırın.
Takıl bana, hızlı yaşa, haydi ama! Bu müthiş yarış motosikletleri sizin olabilir. Kaskı da benden.
Hülya Avşar Aprilla Extrema hattı. 0900 910 11 11.
Cinsellikte ilk deneyim. Kendinizi yetersiz mi buluyorsunuz? Çocuğunuzun cinsel geleceği elinizde. Yaşlandığınız için her şey bitti mi? Cinsellikte soramadığınız tüm soruları öğrenmek istediklerinizi Doktor Bülent Erdoğan ve uzman psikoterapist Rebiya Dirim adınızı sormadan size açıklıyor. Cinsel Sağlık Danışmanlığı 0900 902 13 13. Arayın, doğruyu öğrenin.
Hokus pokus. İşte Kinetix'ten spor çantanız. Bir hokus pokus daha, bir tişört, bir şapka, bir eşofman. İyi de ayakkabılar nerede? İşte Kinetix ayakkabınız. Kinetix spor çantasının içinde müthiş hediyeler sizleri bekliyor. Soruları bilen herkese ama herkese spor çanta, tişört, şapka, ayakkabı ve eşofman. Hepsi bir arada. Hepsi Kinetix'ten. Hadi gösterin enerjinizi. 0900 910 1120. Hemen arayın, kazanın.
Merhaba arkadaşlar. Müziğe başlamak için böyle bir gitara ne dersiniz? Bu gitarlar Prudencio gitarlar. Hepsi İspanya'dan geldi. Hem de hepsi el yapımı. Beni arayın, sorularımı bilin ve hepinize bu gitarlardan çekilişsiz kurasız verelim. Yani ne duruyorsunuz? Bence süper.
Arayın Deniz Arcak'ı, bu muhteşem gitarlara sahip olun. 0900 910 11 40.
Sesine güvenen yetenekli gençler. Ali Kocatepe size büyük bir fırsat veriyor ve yeteneğinizi kaset doldurarak değerlendiriyor. Siz de Ebru Gündeş, Suat Suna gibi müzikseverlerin sevgilisi olabilirsiniz. Alo Show Genç Yeteneklere Fırsat Hattı. 0900 912 1910.
Ben Ali Kocatepe. Bizi arayanlar arasından seçeceğimiz en güzel erkek ve kadın sesine birer kaset hazırlayacağım. Siz de milyonların sevgilisi ünlü bir şarkıcı olmak istiyorsanız bizi arayın.
Onun da ayakkabıları bağcıklı mı? Peki, yükselen burcu ne? Senin telefonunu ezbere biliyor mu? Peki, sen sevgilini tanıyor musun? Ne kadar tanıyorsun? Hiç merak etmiyor musun? Bak, ara beni, sana sevgilini anlatayım.
Hülya Avşar size sevgilinizi ne kadar tanıdığınızı söylüyor. 0900 910 11 44. Arayın, öğrenin.
Korkmayın, sevgiliniz kaçmaz.
Hadi arayın.
Merhaba sevgili teleoncular. Bu pazar bambaşka bir heyecan başlıyor Teleon'da. Dile kolay, tam 500 milyon kazanma şansınız var. Bu pazar ve her pazar pazarlık programı içindeki On'da 500 milyon yarışmamıza katılın, 500 milyon sizin olsun. Bu yarışmamızda sarı, siyah, mavi ve beyaz renkli 4 kutumuz var. Her birinin numarası ayrı. Sarı 900 988 801, siyah 900 988 802, mavi 900 988 803, beyaz 900 988 804. Sizi evinizden arayacağız ve telefonla 3 soru soracağız. Tercihinizi yapın ve renklerinizin numaralarını arayın. Sarı, siyah, mavi ve beyaz. İşte hayatınızın akışını değiştirecek 3 soru da bu 4 renk kutunun içinde sizi bekliyor.